Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile maçı ile karşınızdayız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler. Gerçek mi?
Evet evet.
Dur geliyorum hemen. Nerede onlar? Kaç kişi?
Ön tarafımda bir yerdeler, bekle. İki. Bekle geliyorum.
Aa, araba.
Yes.
Marked a location.
Nerede?
Bastı geçti buraya direkt. Şuraya gir bakın.
Marked a location.
Ha şuradalar.
Marked a location.
Durdular.
Helal be.
Nice one. Bir üst katta mı lan bu?
Sonra bot bu, salsana bunu bana.
Ha Allah. Yukarıdakilere bakacağım.
Eski nişancı şeyi var ya.
Bizim buraya gelecekler bayram. Uy.
Gel gidelim.
Veleli veleli.
Oha.
Allah.
What the fuck? Şurada yatıyor.
Marked a location.
Yattı tekrardan. Helal. Beni nasıl vurdu bu?
Öf. Messi bir çay veleli veleli veleli. Yalnız bu arabayı ben buraya nasıl çıkardım böyle?
Aha.
En üstteki alayım mı?
Al en üsttekini, belki buradadırlar.
Okey.
Oha, ne yaptın lan? Hayır, bu nasıl düşmedi? Ben onu anlamadım. Sen anlayabildin mi?
Hayır. Anlamadım Tarzan'ı.
<laughs> Bir daha güm. Geber.
Başka da var.
Var var, alt katında var. Yedi bir tane. Uf.
Rushlayalım mı şu adamı? Rushlayalım mı?
Gel gel. <laughs> Araç. Kör oldum.
Asit yok. Yakıt yok.
Aldım.
Doğru.
Helal, iki bomba attım, dikkat et. 3x attım, dürbün attım. Kardeşim araç için çok sağ olun.
Senin kankan nerede? Dikkat et Bayram.
Allah abi abi. Abu koş koş koş. Lan ne oldu?
Oo Bayram.
Hadi ya.
Eğlence var, gel. Sağdan gel. Gel gel. Oy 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 oy.
Arka geldi. Evlerde duralım bence. Bunun abi geliver.
Marked a location.
Adamlar bizi öper.
Gel gel.
Nereye?
Oğlum bomba yokmuş lan. Gel gel gel. Gel. Bomba olsa atacaktım da bomba yokmuş. Kaç.
Messi Free Ambar turnuvasında final. Ersin Yekin'in sunumuyla yapılan Free Ambar turnuvasında finale.
Lan Bayram ne yapıyorsun? Allah cezanı.
Gelsinler diye sıkıyorum. Ne gelen var ne giden.
Şu arkadakiler ne oldu acaba?
Lütfen bir.
Oğlum o değil de bunlarda hiç bomba yok muymuş lan?
Hepsini adam merdiven attı ya.
Şerefsiz ya.
Hı. Fırlasana.
Bayram bir şu arkadakiler kaldı. Onlar da bu tarafa dolaşmadıysa aşağıdan. Gördün mü?
Karşıda karşıda.
Gördüm.
Abi bir kafa.
Bomba attı.
Bomba.
Geriye gel.
Gelme gelme.
<laughs>
Helal be. Salak.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.